Li ber heq, xweza û mirovahiya te bejna xwe ditewînim Dersim. Bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi hunera xwe, bi tekoşîna xwe li hember faşîzmê paytexta berxwedanê. Tu her çi bikî tu yê baş bikî. Bîr neke ku tu Dersim î. Ez Comert. Kongreya B D P yê bajarê Dersimê re serkeftin û serferaziyê dixwazim. Riya we vekirî be.
Ma bi xêr Dersim, bi ziman, çand û rengên xwe, bi rê û rêber û şervanên xwe, bi dîn û îman û baweriyên xwe, bi pîr û rehber û murşid û talibên xwe, tu bûyî bajarekî berxwedanê. Tu her çi bikî xweş û delal dikî. Ji bîr meke ku tu Dersim î. Ez Hozan Baran ji Partiya Demokrat û Aştî re serkeftin dixwazim. Xizir hevalê te be Dersim.
Ma bi xêr Dersim. Ebe zonê xo, ebe kamiya xo, ebe kultur û hunerê xo. Verba zulm de, verba faşizm de paytaxtê xoverestişî. Dersim, tu eke se kena her çî rind kena. Naye xo vîra meke. To Dersim a. Ez Ozan Serdar, Kongra B D P yê suka Dersimî pîroz kon, ci rê serfirazîye wazon. Dersim, raa to her waxt, her tim akerde bo.
Merhaba Dersim. Diliyle, kimliğiyle, kültürüyle, sanatıyla faşizme karşı direnişin başkenti. Sen her ne eylersen güzel eylersin. Unutma ki sen Dersim'sin. Ben Gule Mayera. B D P Dersim İl Kongresi'ne başarılar diliyorum. Yolun açık olsun Dersim.
Merhaba Dersim. Diliyle, kimliğiyle, kültürüyle, sanatıyla faşizme karşı direnişin başkenti. Merhaba. Sen her ne eylersen güzel eylersin. Unutma ki sen Dersim'sin.
Ben Doğan Munzuroğlu. B D P Dersim İl Kongresi'ne başarılar diliyorum. Yolun açık olsun Dersim.
Merhaba Dersim. Diliyle, kültürüyle, sanatıyla faşizme karşı direnişin sembolü. Sen ne eylersen güzel eylersin. Çünkü sen Dersim'sin. Ben Mehmet Akbaş. B D P Dersim İl Kongresi'ne başarılar diliyorum. Yolun açık olsun Dersim.
Ma bi xêr Dersim. Eve zonê xo, eve kamiya xo, eve kulturê xo, eve şinata xo, dustê faşîzm de paytaxtê xoverestena to. Tu ke her çi kena, wes kena. Xo vîra meke ke Dersim a to. Ez Zelemele. Kongreyê B D P Dersim rê serkotên wazon. Xizir to re olvoz vo Dersim. Raa to rakerdî vo.
Ma bi xêr dî sarê Dersimî. Ma ebe janê xo wa, kulturê xo wa, kamilîna xo wa, ebe hunermendîna xo wa, roze nêbi ke ma qesa zalim ver de bêrim çoko ver. Zulmê zalim ver de ma roze nêmayim çoko ver. Ma xo zanîme, Dersim xo zano, zanoğuna ma, zanoğuna her di dewrişa. Aqıl qılavuz rayberê ma bo, haştiyê, weşiyê Dersim de daimi bo. Ma wazenim ke na kongre B D P nê qesunê ma qılavuzê xo kero, herkes ser tavale biyaro, raa xo yakerdî bo. Erdoğan Emir, can weşî.
Merhaba Dersim. Diliyle, kimliğiyle, kültürüyle, sanatıyla faşizme karşı direnişin başkenti. Sen her ne eylersen güzel eylersin. Unutma ki sen Dersim'sin. Ben Rozerin Kahraman, B D P Dersim İl Kongresi'ne başarılar diliyorum. Yolun açık olsun Dersim.
Merhaba Dersim. Diliyle, kimliğiyle, kültürüyle, sanatıyla faşizme karşı direnişin başkenti. Sen ne eylersen güzel eylersin. Unutma ki sen Dersim'sin. Ben Kadir Taş, Barış ve Demokrasi Partisi Dersim İl Kongresi'ne başarılar diliyorum. Yolun açık olsun Dersim.
Merhaba Dersim. Diliyle, kimliğiyle, kültürüyle, sanatıyla faşizme karşı direnişin başkenti. Sen her ne eylersen güzel eylersin. Unutma ki sen Dersim'sin. Ben Hüseyin Ayrılmaz. B D P Dersim İl Kongresi'ne başarılar diliyorum. Yolun açık olsun Dersim.
Ma bi xêr di Dersim. Merhaba Dersim. Diliyle, kültürüyle, kimliğiyle, sanatıyla faşizme karşı direnişin başkenti. Sen her ne eylersen güzel eylersin. Ben Kazım Öz, B D P Dersim İl Kongresi'ne başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Merhaba Dersim. Diliyle, kimliğiyle, kültürüyle, sanatıyla direnişin başkenti. Sen ne eylersen güzel eylersin. Unutma ki sen Dersim'sin. Ben Diyar, B D P Dersim İl Kongresi'ne başarılar diliyorum. Yolun açık olsun Dersim.
Ma bi xêr Dersim. Kulturê xo ya, kamîna xo ya, ebe hunermendîna xo ya zalimê zulüm ver de nîyamay to xo ver. To xo zanay, zanê xo her de dewrê şiyay. Kongreya Partiya B D P rawa xo akerdi bo. Haştiyê weştî Dersim de daim bo. Ez Doğan Çelik, bimanê weşiye de.
Merhaba Dersim, diliyle, kimliğiyle, kültürüyle, sanatıyla faşizme karşı direnişin başkenti. Sen her ne eylersen güzel eylersin. Unutma ki sen Dersim'sin. Ben Özgür Fındık, B D P Dersim İl Kongresi'ne başarılar diliyorum. Yolun açık olsun Dersim.
Merhaba Dersim. Diliyle, kimliğiyle, kültürüyle, sanatıyla faşizme karşı direnişin başkenti. Sen ne eylersen güzel eylersin. Unutma ki sen Dersim'sin. Ben Yılmaz Çelik, B D P Dersim İl Kongresi'ne başarılar diliyorum. Yolun açık olsun Dersim.
Merhaba Dersim. Diliyle, kimliğiyle, kültürüyle, sanatıyla faşizme karşı direnişin başkenti. Sen her neylersen güzel eylersin. Unutma ki sen Dersim'sin. Ben Fadıl Öztürk olarak Barış ve Demokrasi Partisi Dersim İl Kongresi'ne başarılar diliyorum. Yolun açık olsun Dersim.
Merhabalar. Dersim diliyle, kimliğiyle, sanatıyla zalime karşı direnen bir kültür kentidir. Her ne eylersen güzel eylersin, temennim unutma ki sen Dersim'sin. B D P Dersim ikinci. Kongresi'ne başarılar. Taksim direnişine duyarlılıklar ve destekler. Selamlar, Ahmet Aslan.
Merhaba. Dersim, diliyle, kimliğiyle, kültürüyle ve sanatıyla faşizme karşı direnişin başkenti. Sen her ne eylersen güzel eylersin. Çünkü sen Dersim'sin. İyinin ve doğrunun, barışın, kardeşliğin, özgürlüğün adısın. Tarihsel kimliğini istismarın ve talanın bayrağı haline dönüştürmeye çalışanlara inat, ayakta duransın. Barış ve Demokrasi Partisi İl Kongresi'ni coşkuyla selamlıyorum, başarılar diliyorum. Yolun açık olsun Dersim.